Günaydın. TardiScope kanalından, Uyan da Anlatayım programından selamlar. Bugün biraz sıcak ama fazlasıyla önemli bir konunun içine davet edeceğim sizleri. Biliyorsunuz uzun bir süredir devam etmekte olan orman yangınları bugün gündemimiz olacak. Son yıllarda haberlerde sıkça gördüğümüz Avustralya'nın Karayazı, Kanada'daki devasa yangınlar, ülkemiz ve Akdeniz kıyılarındaki alevler. Sanki dünyanın dört bir yanında aynı hikayeyi izliyoruz. Peki bu sadece kötü şans mı yoksa arkasında daha büyük bir neden mi var? Elbette ülkemiz söz konusu olduğunda düşünülmesi gereken pek çok parametre var, pek çok unsur var. Ancak dünyada neler olup bitiyor kısa bir bakış atalım. Ormanlar yangınlardan sonra genellikle yenilenir ve bu döngü aslında doğanın bir parçasıdır. Ancak araştırmacılar son yıllarda yaşanan dev yangınların toprağa öyle büyük ölçüde zarar verdiğini tespit ettiler ki ormanlar eskisi gibi kendini yenileyemiyor. Daha da kötüsü bu durum orman ekosistemlerini uzun vadede tamamen değiştirebileceğini söylüyor. Bilim insanları uzun zamandır orman yangınlarının ekosistemler üzerindeki etkilerini araştırıyor. Ama Science dergisinde yayınlanan yepyeni bir çalışma meseleyi çok daha geniş bir perspektiften aldı. Ve bu çalışmada şöyle bir kelime kullanılıyor. Pyrome. Fire ve biyom kelimelerinin bir araya getirilerek oluşturulduğu bir kelime aslında. Ne olduğunu biraz daha açmak gerekirse şöyle bir durum söz konusu. Bir pyrome benzer iklimsel koşullara, bitki örtüsüne ve insan etkilerine sahip geniş bir bölgedeki yangınların ortak özelliklerine göre tanımlanan küresel yangın ortamı anlamına geliyor. Ve her pyrome yangınların hangi faktörlerle kontrol edildiği açısından diğerlerinden ayrılıyor. Örneğin bazı piryomlarda yangınlar daha çok iklim ve kuraklık gibi doğal faktörlerden etkilenirken bazı piryomlarda insan faaliyetleri, ormansızlaştırma ya da başka şeyler. Araştırmacılar dünyadaki orman ekosistemlerini yangın dinamiklerine göre 12 piryoma ayırmış. Böylece her bölgenin yangınlarının hangi faktörlere duyarlı olduğunu ayrı ayrı inceleyebilmişler. Ve ortaya çıkan tablo açıkçası oldukça ürkütücü. 2001 ile 2023 arasında küresel orman yangınlarından atmosfere salınan karbon emisyonu %60 artmış. Özellikle Avrasya ve Kuzey Amerika'daki geniş boreal ormanlarda yangın kaynaklı emisyonlar neredeyse 3 katına çıkmış. Bunun nedeni daha uzun süren kuraklıklar olabilir, düşen toprak nemi olabilir ve bazı bölgelerde artan bitki üretkenliği yani tarımsal faaliyetler olabilir. Yani daha çok yanıcı madde daha hızlı yayılan alevler anlamına gelebilir. Tropikal bölgelerde ise durum biraz farklı. Nemli tropikal ormanlarda ormansızlaştırmanın azalması nedeniyle yangınlar gerilemiş. Ama bu düşüş ekstra tropikallerdeki yani 23 derecenin üzerindeki o boreal ormanlardaki devasa artışı dengelemeye yetmemiş. Bir de işin şiddet boyutu var elbette. Araştırma sadece ne kadar alanın yandığına değil, yanan her birim alandan atmosfere ne kadar karbon çıktığına da bakmış. Sonuç, ekstratropik bölgelerde hem yanan alan artıyor hem de yangınlar çok daha yoğun bir şekilde gerçekleşiyor. Ormanlar normalde atmosferdeki karbonu tutarak iklim değişikliğini yavaşlatan büyük birer karbon yutağı olması gerekiyor. Ama eğer bu yangın trendi bu şekilde sürecek olursa bu dev ekosistemler yangın yutağı olmaktan çıkıp karbon kaynağına dönüşecek. Yani zaten iklim değişikliğinde önemli bir rol oynayan o karbon moleküllerini oluşturan birer tehdit haline gelecek. Üstelik ülkelerin Birleşmiş Milletler'e bildirdiği resmi karbon bütçeleri bu artışı tam olarak yansıtmıyor. Çünkü çoğu ülke yangın emisyonlarını doğal olarak kabul ediyor. Oysa bu çalışma iklim değişikliğinin yangınları daha sık ve daha şiddetli hale getirdiğini açıkça ortaya koymakta. Bununla birlikte işin devasa bir ekolojik boyutu da var. Büyük yangınlar topraktaki organik maddeyi ve besleyici bileşenleri yok ederek toprağın verimli üst tabakasını ciddi bir şekilde bozuyor. Bu da bitkilerin ve genç ağaçların büyümesini zorlaştırıyor. Ayrıca yüksek sıcaklıktaki yangınlar toprağı öyle bir hale getiriyor ki suyu tutma kapasitesi azalıyor. Ve bu durum bitkilerin filizlenmesini direkt olarak engelliyor. Araştırmacılar ayrıca şunu da fark ediyorlar. Büyük yangınlardan sonra bitkiler yeniden büyüse bile orijinal orman türleri yerine daha hızlı yayılan, ekosisteme yabancı olan bitki türleri hakim oluyor. Bu durum ormanın biyolojik çeşitliliğini direkt olarak etkiliyor ve hatta azaltıyor ve hayvan türleri üzerinde de olumsuz etkiler yaratıyor. Bu araştırmanın bize gösterdiği şey şu: orman yangınlarını sadece kısa vadeli bir sorun olarak görmemeliyiz. Bu büyük yangınlar ekosistemin uzun vadede sağlığını ve dengesini tehdit ediyor. Peki ne yapmalıyız? Bilim insanlarının önerisi net. Özellikle ekstratropikal ormanlarda bitki örtüsündeki değişimleri düzenli olarak incelemeliyiz ve izlemeliyiz. Yangın riski yüksek alanlarda yönetimi önceliklendirmeliyiz. Tropikal bölgelerde orman parçalanmasını önlemek ve aşırı sıcak dönemlerde ateşlemeleri sınırlandırmalıyız. Ve en önemlisi yangınların asıl tetikleyicisi olan fosil yakıt kaynaklı iklim değişikliğiyle mücadele etmeliyiz. Onların en önemli demiş oldukları elbette bizler için de önemli, ancak bizim en büyük ama en büyük endişemiz şu: ormanlar için ayırdığımız bütçeyi ormanlar için kullanmalıyız. Bu çalışma aynı zamanda yeniden ağaçlandırma projeleri için de uyarı niteliğinde. Eğer yangın riski hesaba katılmazsa gelecekte karbon kredilerinde büyük yanlışlıklar ortaya çıkabilir. Yani özetle orman yangınlarını artık sadece doğal döngünün bir parçası gibi görmekten vazgeçmeliyiz. Onlar iklim krizinin hem sonucu hem de hızlandırıcısı haline geldi. Orman yangınlarının ekosistemleri ve iklimimizi bu kadar etkileyebileceğini tahmin etmiş miydin? Yorumlarda bekliyorum düşüncelerini. Ve her sabah olduğu gibi bilimin en güncel hikayelerini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Ben Akın. Yarın sabah 8'de yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.